Bolu Belediye Meclisi'nin Nisan ayı ikinci birleşiminde su ücretlerinin zenginden daha fazla, fakirden daha az alınacak şekilde olması oy birliğiyle kabul edildi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, zenginden daha fazla, fakirden daha az alıyoruz. Ama toplamda yine aynı miktarı topluyoruz dedi.
Cetvelinin 52. sayfasına 1.5.2025 tarihinden itibaren uygulanmak üzere 9. madde olarak aşağıdaki maddenin eklenmesine. Meskenlerde kullanılan suların metreküp ücretleri KDV hariç 15.12.1982 tarih ve 17.899 sayılı resmi gazetede yayınlanan bina inşaat sınıfların tespitine dair cetvele göre tarifelendirilmiştir. Birinci grup lüks inşaat mevcut ücret tarifesinin %50 fazlasından. İkinci grup birinci sınıf inşaat mevcut ücret tarifesinin %15 fazlasından. İkinci sınıf inşaat mevcut ücret tarifesinin dördüncü tarifesinden. Dördüncü grup üçüncü sınıf inşaat ve basit inşaat mevcut ücret tarifesi üzerinden %50 indirim yapılarak. Ön ödemeli dijital sayaç kullanan meskenlerde
Evet, bu konuda Erol Bey ve Nadi Bey toplantıdaydı. Ben değişiklik. Teşekkür ediyorum. Ali Bey teşekkür ederiz. Kısa bir açıklama yapayım. Arkadaşlar tabii bu konuyla ilgili ben sosyal medyadan da bir çağrı yaptım. Hani bu nasıl acaba değerlendiriliyor diye Twitter üzerinden, yeni adıyla X üzerinden. Hem ciddi anlamda bunun kabul gördüğünü gördüm. Hem de değişik uygulamalar olduğunu da bu vesileyle gördüm. Mesela İskandinav ülkelerinde trafik cezaları bile gelire göre kesiliyormuş. Yani bir hata yaptınız diyelim. Türkiye'deki gibi tek rakam değil diyelim, 2400 lira değil. Gelirin yüksekse atıyorum 5000 lira, gelirin düşükse 1000 lira gibi uygulamalar da varmış değişik ülkelerde. Çünkü anayasanın 73. maddesini aslında biz Türkiye olarak unutmuşuz. Şöyle, anayasanın 73. maddesi vergi ödevi başlıklı. Diyor ki, herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı maliye politikasının sosyal amacıdır. Yani anayasamız diyor ki, kamu giderleri karşılanırken diyor, herkesten eşit almayacaksın diyor. Mali gücüne göre alacaksın diyor. Hem vergi alırken hem de bizim gibi su gibi Belediye Gelirleri Kanunu'nun 2464 sayılı kanunun 97. maddesinde vergi dışındaki ücretler de aynı şekilde düzenlenmiş. Burada diyor ki kamu giderlerini eşit değil mali güce göre alacaksın diyor. Zaten anayasanın hükmü 97. madde de bu şekilde. Bir de araştırırken Maliye Bakanlığı'nın bir tebliğini buldum.
Tarihini bulamadım. Seri No 31. Bu tebliğde de ücretler belirlenirken anayasanın 73. maddesine göre hareket edilecektir diye yazıyor zaten. Aslında bunu çok önce uygulamamız lazımdı. Zaten o paylaşımlardan sonra birkaç belediye başkanı da aradı beni. Onların da aklına yatmış. Komisyonda dedim sağ olsun muhalefet partisine mensup arkadaşlarımız da dedim şey yaptılar, destek verdiler bu düzenlemeye anlatınca. Onların da aklına yatmış. Herhalde bizden sonra bazı belediyeler de bu uygulamaya geçecekler diye düşünüyorum. Çok da teşekkür ediyorum. Yani özetle şunu yapıyoruz. Ne yapıyorlar diyorsanız muhtarlarımızı temsilen Salıbeyler muhtarımız var. Zenginden daha fazla alıyoruz, fakirden daha az alıyoruz su giderini. Ama totalde yine aynı şeyi alıyoruz.